Lights on when I step in the zone. Left in the dark, but I made it my home. Now I am blowing, dropping straight facts. Heroes like a squid, but heartless in the tax. Living with I do, gotta let them know. This is my show and this is how it's gonna go. Better come prepared if you mess with my flow. Got facts in the clip and we hit like I know. Oceanic synergy, anglerfish energy, going in deep till I'm up above the enemy. Passionate political trench born legacy, master of the deep. Alien biology, living in the dark so long it feels like therapy. Now when the shadows get so depressing, I see God's got my back like the deep sea. Infantry run this ecosystem with maximum efficiency.
He's got that. He's got that. He's got that. He's got that. He's got that.
Lights on when I step in the zone. Left in the dark, but I made it my home. Now I am blowing, dropping straight facts. Heroes like a squid, but heartless in the tax. Living with I do, gotta let them know. This is my show and this is how it's gonna go. Better come prepared if you mess with my flow. Got facts in the clip and we hit like I know. Oceanic synergy, anglerfish energy, going in deep till I'm up above the enemy. Passionate political trench born legacy, master of the deep. Alien biology, living in the dark so long it feels like therapy. Now when the shadows get so depressing, I see God's got my back like the deep sea. Infantry run this ecosystem with maximum Efficiency.
He's got that. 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 He's got that.
Lights on when I step in the zone. Left in the dark, but I made it my home. Now I am blowing, dropping straight facts. Heroes like a script, but heartless in the attacks. Ripping with I do, gotta let them know. This is my show and this is how it's gonna go. Better come prepared if you mess with my flow. Got facts in the clip and the
Evet.
Lights on when I step in the zone. Left in the dark, but I made it my home. Now I am blowing, dropping straight facts. Heroes like a script, but heartless in the attacks. Ripping with I do, gotta let them know. This is my show and this is how it's gonna go. Better come prepared if you mess with my flow. Got facts in the clip and the hit like I know. Oceanic synergy, anglerfish energy, going in deep till I'm up above the enemy. Passionate, pedigree, trench born legacy, master of the deep. Biology, living in the dark so long it feels like therapy. Now when the shadows get so depressing, I see God's got my back like the deep sea. Infantry run this ecosystem with maximum efficiency.
He's got that. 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 He's got that.
Lights on when I step in the zone. Left in the dark, but I made it my home. Now I'm blue, dropping straight facts. Heroes like a script, but heartless in the text. Hit them with that blue, gotta let them know. This is my show and this is how it's gonna go. Better come prepared if you mess with my flow. Got facts in the kit. Oceanic synergy, anglerfish energy, going in deep till I'm up above the enemy. Passionate political trench porn magazine, master of the deep, biology, living in the dark, so long it feels like therapy. Now when the shadows get so depressing, I see God's got my back like the deep sea infantry, run this ecosystem with maximum efficiency.
He's got that. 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 He's got that.
Lights on when I step in the zone. Left in the dark, but I made it my home. Now I'm blue, dropping straight facts. Heroes like a script, but heartless in the text. Hit them with that blue, gotta let them know. This is my show and this is how it's gonna go.
Telefonda şey düşükse tamam. Ama niye bu kadar kötü gözüküyor kalitesi? Telefonda şey düşükse tamam, şu an idare eder. Ama niye bu kadar kötü gözüküyor kalitesi? İdare eder gibi arkadaşlar. Neyse dön. Telefonda şey düşükse tamam.
Oceanic synergy, anglerfish energy, going in deep till I'm up above the enemy. Passionate political trench porn magazine, master of the deep, biology, living in the dark, so long it feels like therapy. Now when the shadows get so depressing, I see God's got my back like the deep sea infantry, run this ecosystem with maximum efficiency.
Yok, mikrofonu açık değil. Arkadaşlar oyuna girmeden önce bir bakalım arkadaşlar. Nasıl sesim? Nasıl sesim? Gelen giden yok oğlum. Canlı yayın yapıyorum çünkü yani. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, benim yeni karakterimi göstereyim. Sesi size geliyor galiba. Sesini kıstık oyunun. Bakalım şu an nasıl abi? Merak ettim. İnşallah kalitesi iyidir. Şu an nasıl abi ses? üç like, üç kişi var. Bir yorum var. Şu an sesim nasıl geliyor? üç like, üç kişi var. Bir yorum var. Evet, şu an ses iyi gibi. Neyse. Bir like'ımız olmuş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Birazdan oyuna geçeceğim bu arada. Evet, çok beklettim. Mikrofonu kapattık. Yaşımızı sormuşlar. Tamam. Hazırız. Girebiliriz arkadaşlar. Şu yeni karakterle gireceğim. Bakalım yeni karakter güzel mi arkadaşlar? Like at. Oo, Championship başlamış mı? Ödülü neymiş? Star hediyesi. Abi hiç, hiç oynamaya değmez ki. Bence değmez arkadaşlar. Şu an tek başıma zaten yenilirim. O yüzden tek başıma hiç girmeyeceğim. Şöyle bir haritaları açalım hızlıca. Evet, hızlıca haritaları açtık. Yorum var mı? altı yorum var. Ona göre kontrol ederiz. Tamam. Gül pembe mi? Sen gidince, pardon. Sen gidince güller açar gül pembe, yağmurlar seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Nurururu. <laughs> Bir gün geçtin gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Bizim iller sessiz. Arkadaşlar beş kişi olmuşuz. Yeni karakter çıktı, onu deniyorum arkadaşlar. Nasıl bir karakter bu? Ah hayır. Oha. Şu an kötü başladık. Oğlum bu ne? Ultisi ne yapıyor? Eyvah. Hızlanıyormuş ultisi arkadaşlar. Lan dur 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 dur. Aa nasıl vurdu? Çok kötü, çok kötü oynuyoruz lan, bu ne lan? Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. TikTok'taki yayın çok kötü arkadaşlar. TikTok'ta iki aynı anda iki tane yayın şeyden açmaya çalıştım da olmadı. Sıkıntı oluyor. Bizim iller se- Oo çok iyi vuruyor.
Şöyle ultimi atmaya... Adamın üstüne niye atmadı ulti? Tamam aldık. Sevdim bu karakter, güzelmiş bu arada. Ha biri geliyor. Bot mu lan bu? Yüklerimi çaldı hırsız. Yorum mu gelmiş lan? Allah Allah, yorum geldi sandım. dört kişi var. Bu karakter güzelmiş bu arada. Sevdim, hoşuma gitti. Ortada iki tane yük var. Edgar var şurada bir tane. Aldık mı? Aldık. Nerede lan bu? Oha nereye gitti? Ulti yazsak üstüne acıyor mu acaba canı? Vur. Tamam aldık arkadaşlar. <laughs> Çok kötü oynuyoruz lan. Bizim iller sesi. Lan oğlum hırt. Ne biçim kullanıyorsunuz karakterleri? Evet. Biraz... Dur bir dakika ya, ben şu an böyle karakter oynamam mantığı o Önder. Önder. Süper Ender. İki tane Süper Ender verecek. Gizemliye çıkarabilsek. Yok açıldı. Süper Ender açıldı. Altın çıktı. Ya direkt dur, bin o on tane gem verdi arkadaşlar. Elmas verdi. Ve bir dakika ya. on, on bin, ay on bin demişim. bin kupa yapmaya çalışalım ya. Shelly'yi. Değil mi? Biraz zorlu. Oo bir tane daha görev verdi bana. Markette ücretsiz bir şey var. Onu şu anlık açmayacağım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın bu arada. Shelly mi oynayalım? Shelly oynayalım. Deneyelim. Shelly oynayamazsak çıkarız. <laughs> Oynayamazsak çıkarız. Çok garip oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet. Başladık. Rakip takımlar güçlü gibi duruyor. Hasan Pro arkadaşlar, seste bir sorun olursa yazarsınız. Şu Çeli'ye, Çeli'ye, Çeli'ye girdik. Çalıya girdik. Lan bu ne? Başka bir Shelly. Hayır. Allah'ım ya çok kastı gibi sanki birazcık değil mi? Oo, direkt kupa düştük yani. <laughs> O kadar kötü oynuyoruz ki kupa düşerek başladık. Çıkacağız bakalım. Bin kupa yapacağız inşallah. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin. İnanamadık gül pembe. Bu ne lan? Aksesuarı basmışım. Bas dur bir tane aldık. Yükünü niye alamıyorum? Aa. Benimle V S var mısın? Varım Miraç, hoş geldin. <laughs> Atarız. Ama beni eklemen lazım. Ben ekleyene kadar bir maç oynayayım bari Miraç. Miraç, Miraç, Miraç. Bak şimdi. Benim I D'm burada. Pardon. Bak görüyorsun. Hesap adım da burada. Buradan eklersin.
Eklersin. Oyuna ben bir maç daha gireyim. Kaç tane kupa düştük onu tamamlamaya çalışayım bakalım. Tamamlayabilecek miyiz? İnşallah görebilmişsindir bu arada. yirmi sekiz kişi izliyor lan bir anda. Nasıl oluyor? Abidin'in bir iki dakika tut. Abi bir iki dakika tut mu? Ne diyorsunuz oğlum? Dur. Şeli oha oha. Oha çok saçma oynadık lan. Abidin'in bir iki dakika tut. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz. Kötü gidiyor. Oğlum şu an alışamadım oyuna. Ağlattılar, vurdular bizi canım. Neyse arkadaşlar, katılmak isteyenler, bu arada oynamak isteyenler, V S atmak isteyenler ya da takıma katılmak isteyenler yoruma yazabilir. İsterlerse ben kötü oynuyorum zaten. Haberiniz olsun yani. Tak tak lan oğlum. Brock geber. Oha ölmedi. Hala bana sıkıyorsun Brock. Girdik içeriye. Çok güzel. Şurada bekleyelim birazcık. Oğlum bot musun? Bot musun? Düşmeye doyamadım. Ben bu arada niye hala oyuna girdim? Abidin, pardon, Miraç'ı bekleyecek. Abidin'in Abidin'in bir iki dakika tut. Anlamıyorum ki oğlum ne dediğini. He, kodu mu tutayım? Şöyle bir iki vuralım. Tamam, ultimiz hazır. Şöyle bir koyduk mu buna? Geber. Vuramadık lan. Neyse vuramadık arkadaşlar. Burada da biri var. O kim lan öyle? Ne biçim karakter o? Geber. Hayır hayır hayır. Hayır. Oha. Kodu mu tutayım bir iki dakika? Bunu olan biri kabul etmiş bana. Davet atmış. Oha bu ne lan? Temizlik beşe beş. Selamünaleyküm diyeceğiz de bunlar şimdi görüyor mu acaba? Chat açık mı? Merhaba ben noob'um diyeyim. Merhaba. Aa bana Piper önermiş. Kayra. Ben iyi oynayamam ki abi. Leş olacağız leş. Adamlar bin kupa. Arkadaşlar adamlar kupa düşmesin. Kötü oynuyorum oğlum ben. Bunlar beni dalga geçer lan. Sana ölen bir savaşçı bana bir savaşçı önermişti. Abidin. Abidin. Dur dur çık. Dur Abidin'e şöyle göstereyim. Abidin bak kodum bu, çabuk hızlıca girersen güzel olur. Ekran resmi falan da alabilirsin istersen. Bu arada yayın kalitesi kötü mü lan? Hala.
Bir tık kötü gibi sanki. Bakabildiğim kod burada. Adım Kevip on üç. Oradan Supercell I D ile ekleyebilirsin. Takımdan atıldım. Bir gün kaçtın gittin. Neyse o bayağı bir puan topladık bu arada. Abi kodu tut. Tutuyorum. Ama biri daha tutuyor, biri atıyor ya. Nasıl iş bu? Bir dakika. Şimdilik iptal edeceğim. Kod burada. Aa, bu arada iki tane yazıyor. İki abone mi oluyor acaba ya? İki abone geldi anlamına mı geliyor? Bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz. Olamadı gül pembe. Evet arkadaşlar, temizlik oynayacakmışız. Merhaba diyelim şu Yağız'a. Merhaba. Merhaba. Merhaba diyelim. <clears throat> Abi kodu tut. Abi bu Yağız da oyundan konuşamıyoruz ki. Arkadaşlar oğlum bir sürü arkadaşımız oldu lan. Bir saat, aa bir tane benim seksen K'lık arkadaşım vardı, arkadaşlıktan çıkarmış. <laughs> Kötü oynadığım için olsa gerek. Sesli arama. Bir dakika arkadaşlar, bir durdurayım yayını ya. Bir dakika bir durdurayım ya. Ne oluyor şu an? Bir dakika arkadaşlar.